Evet, bu ünitemizde 18. yüzyılda değişim ve diplomasi ünitesi, yani gerileme dönemi olarak da adlandırdığımız dönemdir. Birinci sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti gerileme döneminde, yani 18. yüzyılda Avrupa'da elçilikler açması, ilk elçilikler geçici elçilikler Lale Devri'nde, ilk daimi elçilikler ise 3. Selim döneminde açılmış idi. Evet, elçilikler açması yukarıda verilen sebeplerden, evet, sebeplerden hangileriyle açıklanabilir? Bakalım. Bir, Avrupa'nın üstünlüğünün kabul edilmesi. Evet, Osmanlı Devleti özellikle Pasarofça Antlaşması ile birçok konuda Avrupa'dan geri kaldığını anlamış ve ilk defa Lale Devri ile birlikte Avrupa'ya örnek alan ıslahatlara girişmiş idi. İki, Avrupa'nın yeniliklerinin takip edilmesi. Evet, bunun için de Osmanlı Devleti bu dönemde Avrupa'da ilk önce geçici elçilikler, daha sonra da daimi elçilikler açmış idi. 3. Avrupa'ya Osmanlı kültürünün tanıtılmak istenmesi. Hayır, buradaki asıl amaç Avrupa'daki gelişmelerin takip edilmek istenmesidir. Ve onun için yani burada Avrupa'ya Osmanlı kültürünün tanıtılmak istenmesi bir amaç değil ama bir sonuç olarak tabii ki elçiler de gittikleri yerlerde Osmanlı kültürünü Avrupalılara tanıtmışlardır. Bu durumda evet, sebeplerden hangileriyle açıklanabilir diye sorulduğu için 1 ve 2 C seçeneği doğru cevaptır. Gerileme dönemi ıslahatlarının askeri alanda yoğunlaşması, askeri alanda yoğunlaşması aşağıdaki yorumlardan hangisini kanıtlar niteliktedir? Evet. Özellikle baktığımızda 1. Mahmut dönemi ıslahatları, 3. Mustafa dönemi ıslahatları, kara mühendishanelerin açılması, deniz mühendishanelerin açılması gibi, topçu ve humbaracı ocaklarının ıslah edilmesi gibi askeri alanda yoğunlaşan ıslahatlar olduğunu görüyoruz. A. Askerlik vatan hizmeti olmaktan çıkmıştır. Hayır, bunu söyleyemeyiz. B. Bu dönemde Osmanlı Devleti savaşlarda başarısız olmaya başlamıştır. Bundan dolayı evet, ıslahatlar askeri alana yoğunlaşmış ve daha çok bu alanda ıslahatlar gerçekleşmiştir. C. Osmanlı'da asker sayısında düşüş yaşanmıştır. Hayır, asker sayısında bir düşüş yaşandığını doğrudan söyleyemeyiz. D. Osmanlı'da sadece askeri alanda bozulmalar meydana gelmiştir. Hayır. Diğer alanlarda da, mali alanda da, eğitim alanında da, merkezi yönetim alanında da ciddi anlamda bozulmalar bu dönemde meydana geldiğini söyleyebiliriz.
E. Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Hayır, gerileme döneminde değil, Yeniçeri Ocağı dağılma döneminde. 1826 Vakai Hayriye sonucunda 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Evet, üçüncü sorumuza gelince diyor ki Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı son kazançlı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 18. yüzyılda imzaladığı son kazançlı antlaşma Belgrad Antlaşması'dır. Osmanlı Devleti 1. Mahmut döneminde 1736-1739 yılları arasında hem Rusya hem Avusturya ile birlikte savaşmış ve 1. Mahmut döneminde Humbaracı Ahmet Paşa'nın askeri alanda yapmış olduğu ıslahatlar, Topçu ve Humbaracı Ocağı'nı ıslah etmesi, Kara Mühendishanesi'ni açması gibi yapmış olduğu çalışmalar semeresini, meyvesini vermiş ve aynı anda iki büyük devlete karşı başarı elde etmiş ve daha sonra Belgrad Antlaşması imzalamış idi. İki devlet ayrı ayrı ve her iki Belgrad Antlaşması da Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı son kazançlı antlaşma idi. Prut Antlaşması Rusya ile imzalanan bir antlaşma idi 18. yüzyılda ve Osmanlı Devleti'nin İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya verdiği ayrıcalıkları ve toprakları geri aldığı antlaşmadır. Küçük Kaynarca Antlaşması ise Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı şartları en ağır olan antlaşmalardan birisidir. İşte Kırım Hanlığı bağımsız olmuş, dini açıdan Osmanlı halifesine bağlı kalmış. Ruslar ilk defa Osmanlı kapitülasyonlarından yararlanmış ve Osmanlı Devleti'nin ilk savaş tazminatı ödemek zorunda kaldığı antlaşmadır. 1718 Pasarofça Antlaşması ile de Osmanlı Devleti Belgrad başta olmak üzere birçok yeri Avusturya'ya kaptırmış idi ve 1792 Yaş Antlaşması ile de Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiştir. Bu durumda evet, son kazançlı antlaşma B seçeneği Belgrad Antlaşması doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin gerileme döneminde bilimsel alanda yaptığı yeniliklere örnek olarak gösterilebilir? A. Tulumbacılar Ocağı'nın kurulması. Bu Yeniçeri Ocağı içerisinde İstanbul'daki yangınları söndürmek için oluşturulan bir ocaktır. Dolayısıyla askeri alanda yapılan bir düzenleme. B. Barok ve Rokoko tarzı mimari eserlerin yapılması. Bu da sanat alanında yapılan bir düzenleme. Kumaş fabrikasının kurulması ekonomi alanında, ordunun yenilenmesi askeri alanda, ancak tercüme heyetinin oluşturulması ve bir takım tercüme faaliyetlerinin yapılması bilimsel alanda yapılan yeniliklere örnek olarak gösterilebilir. O nedenle E seçeneği doğru cevaptır. Aşağıda verilen gerileme dönemi yeniliklerinden hangisinin Kültürel yapıyı, evet kültürel yapıyı etkilediği söylenemez. A. Matbaanın açılması, evet kültürel yapıyı önemli derecede etkilemiştir. Hatta Lale Devri'nde yapılan yenilikler içerisindeki en önemli yenilik matbaanın açılmasıdır. İbrahim Müteferrika tarafından ve Said Efendi ile birlikte matbaanın açılması bu dönemin en önemli, gerileme döneminin en önemli yeniliklerinden birisiydi. Ve Batı tarzı okulların açılması, bu da kültürel yapıyı etkilediği söylenebilir. Batı tarzında açılan ilk okul 1. Mahmut döneminde açılan Kara Mühendishanesi'dir. C. Yabancı dil eğitimlerinin başlaması, evet 3. Selim döneminde özellikle Fransızca eğitimine önem verilmiş. Bu da kültürel yapıyı etkilediği söylenebilir. D. Yabancı eserlerin tercüme edilmesi. Evet mesela işte Yanyalı Esat Efendi Aristo'nun Fizika adlı eserini tercüme etmiştir. Muallimi Salis ünvanlı Yanyalı Esat Efendi. Bu da kültürel yapıyı etkilediği söylenebilir. E. Yalova'da bir kumaş fabrikasının kurulması, bu kültürel yapıyı değil, ekonomik yapıyı etkileyen bir durumdur. O nedenle E seçeneği doğru cevaptır. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kaldığını kabul ettiği antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 18. yüzyılda imzalanan 1718 Pasarofça Antlaşması ile Osmanlı Devleti birçok konuda Avrupa'dan geri kaldığını kabullenmiş ve ilk defa Pasarofça Antlaşması ile birlikte başlayan Lale Devri'nde Osmanlı Devleti Avrupa'yı örnek alan ıslahatlara girişmiş idi. Lale Devri ıslahatları Patrona Halil isyanı ile sona ermişti. Prut Antlaşması Osmanlı Devleti'nin 1711'de Rusya ile imzaladığı bir antlaşma. 1700 İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya verilen ayrıcalıklar ve topraklar geri alınmıştır. 1739 Belgrad Antlaşması ise Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı son kazançlı antlaşmadır. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması ise bu antlaşmayla da Osmanlı Devleti de ilk defa halkın tamamı Türk ve Müslüman olan bir belde, yani Kırım bağımsız olmuş idi. Ve 1791 Avusturya ile imzalanan Ziştovi Antlaşması ile da Osmanlı-Avusturya Savaşları tamamen sona ermiştir. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır. Edirne olayı. İkinci Mustafa'nın devlet işlerini hocası Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye bırakması üzerine devlet işlerinin aksamasına kızan Yeniçerilerin ayaklanması ve 2. Mustafa'yı tahttan indirip yerine 3. Ahmet'i çıkarması olayıdır. Evet, bu olay 1703'te meydana gelmiş olan bir olaydı.
Buna göre Edirne olayının sebebi ve sonucu bakımından özelliklerinden hangilerini taşımaktadır? Evet, burada devlet işlerinin Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye bırakılması tabii ki siyasi açıdan etkili olduğunu, devlet işlerindeki aksama siyasi olaylara neden olmuş ve sonuçta bir padişah değişikliği olmuş. Diğer taraftan asıl görevi dini işler olan, yani divandaki alınan kararların şeriata uygun olup olmadığına karar vermekle görevli olan Şeyhülislam'ın devlet işlerine müdahil olması ve devlet işlerinin aksamasına neden olması bu anlamda evet sebebi ve sonuçlar içerisinde dini olayların da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ekonomiyle doğrudan ilişkili bir durum söz konusu değildir. Verilen metinden en azından yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Bu durumda 2 ve 3 C seçeneği doğru cevaptır. Gerileme döneminde ilk defa Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiş. Avrupa'nın üstünlüğü kabul edilmiş ve ıslahatlar Avrupa örnek alınarak yapılmaya başlanmıştır. Islahatlar Avrupa örnek alınarak yapılmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde askeri alanda Avrupalı bir uzmanın tecrübelerinden ilk defa hangi padişah döneminde faydalanılmıştır? Evet, Osmanlı Devleti'nde Avrupalı bir uzmanın ilk defa Osmanlı Devleti'nde görev alması 1. Mahmut dönemindedir. 1. Mahmut döneminde bu devlet adamının adı, getirilen Fransız devlet adamının asıl adı Comte de Bonneval olan, evet, Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Evet, asıl adı Comte de Bonneval olan Humbaracı Ahmet Paşa bu dönemde Topçu ve Humbaracı Ocağı'nı ıslah etmiş, askeri alanda önemli ıslahatlar yapmış idi ve Kara Mühendishanesi'nin açılmasını da sağlamış idi. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Osmanlı Devleti gerileme döneminde aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele etmemiştir? Evet. Osmanlı Devleti gerileme döneminde İngiltere ile mücadele etmemiştir. Ancak Venedik'le mücadele etti. Neden? Çünkü işte bu Mora Yarımadası ve Dalmaçya kıyılarını Venediklerden geri almıştı. Çünkü Venedik daha önce Kutsal İttifak içerisinde de yer alan ülkelerden birisiydi. Avusturya'da aynı şekilde Petervaradin Savaşı'nda olsun. Daha sonra 1. Mahmut dönemindeki 1736-39 Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşları'nda olsun. Gerek 1787-1792 Osmanlı-Rus-Avusturya Savaşları'nda olsun. Burada da Avusturya ile mücadele etti.
Rusya ise zaten 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin en fazla mücadele ettiği ülkedir. İran'da da, İran ile de doğuda 1746'lara kadar devam eden bir mücadele devam etmiştir. Evet, İran'la da mücadeleler yapılmış ve bu durumda A seçeneği doğru cevaptır. Fransa 1739 yılında yapılan Belgrad Antlaşması'nda Osmanlı Devleti'ni desteklemesinin amacı ekonomik çıkarlarını garanti altına almaktı. Fransızların amacına ulaştığına, evet Fransızların amacına ulaştığına kanıt olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? A. Osmanlı bu antlaşmadan karlı çıkmıştır. Tamam, karlı çıktı ama Fransa'nın amacına ulaştığına bir kanıt mıdır? Hayır. B. Fransa bu antlaşmayla kapitülasyonlarını sürekli hale getirmiştir. Evet. Kapitülasyonlar, kapsamlı kapitülasyonlar Fransa'ya ilk defa Kanuni Sultan Süleyman döneminde verilmiş idi. Ancak Kanuni döneminde verilen kapitülasyonların önemli bir ayrıntısı şuydu. Bu kapitülasyonlar anlaşmayı imzalayan her iki hükümdar hayatta kaldığı sürece geçerli olacaktı. Ne var ki daha sonraki padişahlar da bu kapitülasyonları vermiş ve kapitülasyonlar işte 1. Mahmut döneminde Fransızlar lehine sürekli hale getirilmiştir. C. Rusların Akdeniz'e inmesi engellenmiştir. Bu Fransa ile doğrudan ilişkili olan bir durum değil. D. Karadeniz Türk Gölü olarak kalmıştır. Evet, bu daha çok Osmanlı'yı ilgilendiren ve Osmanlı'nın karlı çıktığını gösteren bir durumdur. E. Osmanlı bu antlaşmaya topraklarını genişletmiştir. Bu antlaşmayla topraklarını genişletmiştir. Bu da Fransa'nın çıkarı için değil, Osmanlı'nın çıkarları için geçerli olan bir maddedir. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Gerileme döneminde Osmanlı Devleti'nin birçok düşmana karşı savaşmasına rağmen, örneğin 1736-1739 Osmanlı-Rus-Avusturya savaşlarında aynı anda iki büyük devlete karşı mücadele etmiş. Hem Rusya hem Avusturya'ya karşı mücadele etmiş. Evet, bu şekilde savaşmasına rağmen ayakta kalması bu dönemde yapılan ıslahatların hangi yönden etkili olmasıyla açıklanabilir? A. Yeniliklerden Avrupa'nın etkisinin görülmesi, elbette bunda etkisi vardır. Ama baktığımızda daha çok burada savaş, birçok devlete karşı savaşmasına rağmen ayakta kalması daha çok yeniliklerin askeri alanda yoğunlaşmasıyla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin 1. Mahmut döneminde işte Humbaracı Ahmet Paşa'nın orduda yapmış olduğu ıslahatlar sonuç vermiş ve aynı anda iki büyük devlete karşı Yapılan savaşta başarı elde edilmiştir. C. Yapılan yeniliklerde halkın desteğinin alınması. Hayır, Osmanlı Devleti'nde yapılan yeniliklerin en büyük eksiklerinden birisi de ıslahatların tepeden inme olması ve halka mal edilememesi idi. D. Yeniliklerin köklü ve devlet politikası şeklinde olması. Maalesef baştaki padişahlar öldükten sonra veya tahttan indirildikten sonra ıslahatlar da ortada kalmış. Başarılı olamayışın en önemli sebeplerinden birisi de budur aslında. Osmanlı Devleti'nin uzun vadede yapılan ıslahatlar devletin geri kalmasına, çözüm olamamasının en önemli nedeni budur. E. Yapılan tüm yeniliklerin başarıya ulaşması. Hayır, tüm yeniliklerin başarıya ulaşması gibi bir durum söz konusu değildir. Ve bir de bir soruda tüm, sadece, yalnızca gibi genelleyici ifadeler kullanılıyorsa o sorulara daha bir dikkatli bakmak gerekir. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Gerileme devrinde askeri ıslahatlara önem verilmesinin sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Toprak kayıplarının artması gösterilebilir. B. Yeniçeri ocağının bozulması gösterilebilir. C. Askeri harcamaların artması gösterilebilir. D. Tımar sisteminin bozulması gösterilebilir. Ancak ilmiye sınıfının bozulması gösterilemez. Çünkü bu ilmiye sınıfı bir askeri sınıf, seyfiye sınıfı içerisinde olan bir sınıf değil. İlmiye sınıfı eğitim, yargı gibi işlerden sorumlu olan ayrı bir sınıf olduğu için askeri ıslahatlarla doğrudan ilişkili bir sınıf değildir. O nedenle E seçeneği doğru cevaptır. Osmanlı Devleti'nde gerileme döneminde görülen azınlık hakları, kapitülasyonlar ve askeri ıslahatlar. Yukarıda verilen uygulamalardan hangileri bağımsızlıklarından ödün verdiklerine kanıt olarak gösterilebilir? Azınlık hakları gerileme dönemi için erken bir dönemdir. 19. yüzyıl demiş olsaydı, dağılma dönemi demiş olsaydı olabilirdi. Ancak burada söz konusu olan dönem gerileme dönemidir. Dolayısıyla gerileme döneminde azınlık haklarından verilen herhangi bir taviz, bir ödün söz konusu değildir. Ancak gerileme döneminde evet 1740 kapitülasyonlarıyla Fransa'ya verilen kapitülasyonların daimi hale getirilmesi Osmanlı Devleti'nin bir yönüyle ekonomik bağımsızlığından vermiş olduğu bir ödün olarak gösterebiliriz. Askeri ıslahatlar ise Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığından verdiği bir ödün olarak gösterilemez. Onunla bir ilişkisi yok. Tam tersine askeri ıslahatlar Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını güçlendiren bir husustur. Bu durumda yalnız 2 D seçeneği doğru cevaptır.
Gerileme döneminde medreselerde astronomi, kimya ve matematik gibi derslerin okutulmaması aşağıdaki yargılardan hangisini doğrular niteliktedir? A. Medreselerde öğrenci sayısı azalmıştır. Hayır, bunların hiçbir ilişkisi yoktur. B. Pozitif bilimler müfredattan çıkarılmıştır. Yani müfredatta sadece dini dersler bırakılmış. Bu da işte Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gerisinde kalmasına neden olmuştur. C. Ulema sınıfı önem kaybetmiştir. Elbette ulema sınıfı önem kaybetmiştir ama sadece bundan dolayı değil, diğer faktörler de bunda etkilidir. D. Osmanlı ekonomisi zayıflamıştır. Hayır, ekonomisi değil, ilmiye sınıfı zayıflamıştır. E. Merkezi otorite güç kazanmıştır. Hayır, tam tersine. Bu dönemde merkezi otorite zaten güç kaybediyor. Ancak merkezi otoriteyle de doğrudan ilişkili olan bir durum değil. Bu ilmiye sınıfıyla ilgili bir durumdur. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Celali isyanları sonucunda Anadolu'da yaşayan halk, can ve mal güvenliğinin kalmaması sonucu merkeze göç etmiştir. Yani şehirlere göç etmiştir. Buna göre taşra halkının göç etmesinde yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur? Bir, tımar sisteminin bozulması. Evet, tımar sisteminin bozulmasıyla taşrada asayiş ve güvenlik bozulmuş, üretim düşmüş, köylü de toprağını terk etmiştir. Büyük, büyük kaçkın adı verilen köyden kente göçler yaşanmıştır. Merkezi otoritenin bozulması da tabii ki köylünün toprağını terk edip büyük şehirlere göç etmesinde etkili olmuştur. 3. Eşkıyaların yağma girişimleri bu tür faaliyetlerde köylünün toprağını terk edip şehirlere göç etmesinde etkili olmuştur. Çünkü şehirler köylere göre daha güvenli olduğundan dolayı insanlar şehirlere göç etmeyi tercih etmişlerdir. Evet, bu durumda yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur dediğine göre 1, 2 ve 3 E seçeneği doğru cevaptır.